Ne diyor bak Buhari, Müslim. Askalus salati alel münafıkine salatul işa ve sabah. Münafıklara en zor gelen namaz sabah namazı ile yatsı namazıdır. Akşam aa ya, şurada kılıverelim. Bak kılmayan daha yok. Evde kılsa bile bu. <laughs> Camiye git. Camiye gitmeye en zor gelir diyor. Sabah namazı ama bu soğukta, yağmurda, uykuda tatlı. Sen gitmiyorsun. Oğlan da on sekiz yaşında. Gidiyorsun, mışıl mışıl uyuyor. Ya hanım, oğlan kaldı. Aman be herif. Daha gencecik be. Daha büyüyünce kılar. Sen de bakıyorsun mışıl mışıl uyuyor. Kıyamıyorsun. Namaza gidiyorsun. Kendin gidince kurtulamazsın. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Zenginlik, evlat imtihan sebebidir. Oğlunu namaza kaldırmıyorsun, imtihanı kaybediyorsun beyefendi. Benden duyurması. Kalk oğlum diyeceksin. Kalk falan diyeceksin. Namaza kaldıracaksın. Namaza kaldıracaksın. Bana ayet getir diyor şimdi adam. Ben hadislere inanmıyorum. Ayet getir. Ayet sana al. İtirazlı adam. Ve'mur ehleke bis salati vastabir aleyha. La nes'eluke rızkan nahnu nerzukuk. Bak ayete bak. Karına, oğluna, kızına namaz kılmayı emret. Allah'ın emri bu. Ve de ısrar et. Dedim kopmadı. Devam edeceksin. Devam et, ısrar edeceksin. Evli olsa da babanın hakkı vardır. Evli barklı oğluna, kızına namaza git demeye. Her yolu deneyeceksin, namaz kılmalarını sağlamaya çalışacaksın. Allah'ın emri bu, ne yapayım ya? Ben de sana duyuruyorum. Efendim ben işte şeye gideceğim de işte falan rızkı ben vereceğim diyor Allah. O palavralar dinlemem diyor. Çoluğun çocuğuna namaz kılmayı emredeceksin. Ya hocam bu kadar sıkıştı. Ben sıkıştırmıyorum. Allah'ın ayeti bu. Duyuruyorum. Bunlar var mı yok mu? Bakın tefsirlere. Evet efendi. Hem sabah namazına camiye cemaatle kılmaya geleceksin. Hem yatsıya hiç olmazsa gündüz memursun, işçisin, tamam kabul ettim. Pazarcısın. Yatsıda eve geliyorsun. Sabah namazında evdesin. O cemaatle kıl, nereye gidersen git, yolun açık olsun. Rızkın bol olur. Evet öyle diyor Peygamber. Allah'ım barik li ümmeti fi bükuriha. Sabah namazına erkenden kalkmış, camiye kalmış, namazı kılmış. Böyle iş arayanların işini bereketli kıl. Tüccarların rızkını bol eyle. İlim taleplesine ilmi bol ver. Zikir ehline feyzi bol ver. Duası var böyle. Maalesef biz kuşluğa kadar uyuyoruz. Sabah namazını camiye gitti kaçırma diyor. Büyük devlet kaçırıyorsun. Hem de ona diyor münafıklar gidemez, sen onlardan olma.
Sen onlardan olma. Öbür tarafta tabii bu peygambere inanmayan münafıklar, biz de peygamberin ümmetiyiz filan diye peygamberimizin Havz-ı Kevser'ine koşacaklar. Tam yaklaştıkları <laughs> zaman kuvvetli bir pençe. Kur'an'da var bu. Allah'ın her dediğini yapar, kuvvetli melek, görevli melekler. Hiç de itiraz dinlemezler, rica minnet kabul etmezler. Yakaladıkları gibi geriye çekerler herifi. Yanmış, kavrulmuş. Peygamberimiz görür onu, çok müşfik insan. O benim ümmetim, namaza geliyordu o, abdest alıyordu, yüzünden falan.